Her hafta ama her hafta devam eden çılgın yarışmamız Sollama Beni, Sollarım Seni bu hafta Ludwigsburg'da Selin Market'te gerçekleşti. Bakalım kim ne kazandı, kim ne kaybetti ya da herkes mi kazandı? Hemen bunu izleyeceğiz. Hemen ardından birlikteyiz. İşte Selin Market'te yapılan Sollama Beni, Sollarım Seni yarışması ekranlarınıza geliyor.
Büyük beğeni toplayan market yarışmamızda bu haftaki durak Ludwigsburg'daki faaliyet gösteren Selin Market. Çekirdekten yetişen Mehmet Bey, Selin Market'i satın alarak yukarılara çıkarmayı hedeflemiş.
Sevgili izleyiciler, gerçekten çok sıcak. Şu anda Almanya sıcak. Yanıyoruz hepimiz. Şu anda Selim Market'teyiz ve Selim Market'in değerli yeni sahibi diyelim değil mi? Ludwigsburg Selim Market'in yeni sahibi Mehmet Bey'in yanındayız. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor? Memnun musunuz? Daha yeni aldınız herhalde burayı.
Evet, yeni aldı. Aşağı yukarı 1-1,5 ay oldu ben alalı burayı. Ama umduğumuzdan çok çok iyi çıktı, çok şükür. Elhamdülillah. Yani şu anda işlerimiz çok iyi. İki kardeş kasap olarak başladık biz buraya. İnşallah daha büyük hedeflerimiz.
Kasap olarak başladınız, gözü diktiniz lan biz bu dükkanı alacağız bak göreceksin deyip dükkanı aldınız ha.
Aynen öyle yaptık, evet.
Şu anda gözünüzde binadaymış Allah'ın izniyle önümüzdeki sene.
Yok, bina demeyelim de inşallah ileride marketler zincirde kurmaya hedefimiz o yani.
İnşallah, inşallah.
Voodoo crew, you just don't know.
Kasap da sizin mesleğiniz aslında.
Ailece kasabız. Babadan gelen meslek.
Bütün aile.
Evet.
Of, çok tehlikeli bir aile.
Kardeşim, abim.
Misafirliğe bile gidilmez vallahi. Selamünaleyküm, biz geldik diyor. Misafirliğe gidiyor, hepsi bıçakla karşılıyor. Hoş geldin, gel bakayım buraya <laughs> diye.
<laughs>
Kasaplık zor bir meslektir ama değil mi? Tehlikesi de var tabii.
Zor bir meslek ama işini erbabı olduktan sonra zevkli bir meslek. Severek yapıyoruz. Dediğim gibi aşağı yukarı 20-25 senedir biz kasaplık yapıyoruz. Memnunuz.
Just wait till the juju man come for you.
Sevgili izleyiciler, Avrupalı programında market yarışmasındayız. Sollama beni, sollarım seni. Yakalama beni, çizerim seni. <laughs> Abartırmışım iyice. Sollama beni, sollarım senin çekimlerine başlıyoruz. Yanımızda yarışmacılarımız var. Sağ tarafımda Şenay Hanım.
Şenay Sarı.
Biliyoruz canım. Dur ben söyleyeyim. Sol tarafımda Aynur Hanım var. Bakalım hangisi yarışmamızı kazanacak? Hemen yarışmamıza başlayacağız. Bakın ürünleri topluyorsunuz. 15 tane ürün. Sebahat'ten reçel, helva, Sebahat'ten oralet, Leziz'den tavuk sosis, tavuk burger, İzmir köfte, Hantat'tan domates turşu, biberiye turşu, bamya konserve, Erciyes'ten çıtır sosis, kıtır sosis, <laughs> biberli dilim salam, çıtır kıtır pıtır. Onun gibi oldu bu. Ve Özyörem'den peynir, peynir bir de sucuk. Yani iki çeşit peyniri bir de sucuğunu getireceksiniz. Bu ürünlerin hepsini bize ilk getiren, bak ilk getiren kasadan geçerken tıtıt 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 geçiren bütün ürünlerin sahibi artı 50 euroluk Gutschein kazanır. Okey? Do you understand me? Duvaş? Yeah.
Bomba, para bailar esto es una bomba, para gozar esto es una bomba, para menear esto es una bomba.
Yarışmamız başlıyor. 3, 2, 1, yürü!
Para menear esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así.
Evet, yarışmamız tüm hızıyla başladı.
Así todo el mundo, una mano en la cabeza.
Reyonların değişik yerlerinde bulunan ürünler yarışmacıları bir hayli zorluyor.
Una mano en la cabeza. Un movimiento sexy.
Listeyi tamamlamak için kıyasıya bir koşuşturmaca bizleri bekliyor.
Un movimiento sexy. Una mano en la cintura. Una mano en la cintura. Un movimiento sexy. Un movimiento sexy. Y ahora empieza a menear. Suavecito para abajo. Para abajo. Para abajo. Para abajo. Para abajo. Suavecito para arriba. Para arriba. Para arriba. Para arriba. Para arriba.
Selin Market'in reyonları hızlı bir yarışmaya sahne oldu.
Suavecito para abajo. Para abajo. Para abajo.
Yarışmacılar ürün toplamakta birbirleriyle kapışırken acaba kasamıza ilk gelen hangisi olacak?
Suavecito para arriba. Para arriba. Para arriba. Un movimiento sensual.
Birazdan bu sorunun yanıtını alacağız.
Un movimiento muy sexy.
Bizden ayrılmayın.
Un movimiento muy sexy.
Programımızın bu bölümünde de şimdi ekranlarınıza ana sponsorumuz Femme Plast'ın haberi gelecek. Bakalım Femme Plast güzelleşme adına, estetik adına, sizlere en iyisini verme adına neler yapıyor? Hemen onu izledikten sonra birlikteliğimize devam edeceğiz. Ben şuradan bir Türkiye usulü su içeyim. <laughs> Şöyle içiyorlar ya bizim orada, meşhur ya böyle. Kulu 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 diye.
Merkezi Bağdat Caddesi'nde bulunan Femme Plast, Doçent Doktor İbrahim Aşkar önderliğinde estetik ve güzellik çözümleri sunuyor. Cilt tipine uygun olarak yapılan bakım ve gençleştirme çalışmalarında kırışıklık, yağlanma, sivilce ve siyah noktalar modern teknoloji sayesinde gideriliyor. Plastik ve estetik cerrahide ön plana çıkan Femme Plast, vücudunuzda deforme olmuş veya beğenmediğiniz birçok noktada başarılı çözümler sunuyor. Saç ekimi, mezoterapi, botoks ve dolgu, selülit, beslenme, diyet ve lazer uygulamaları da Femme Plast'ın uzmanlık alanları. Günümüzde erkeklerin de yoğun ilgi gösterdiği estetik ve cilt bakımı Femme Plast'ı sektörde bir adım öne çıkarmış. Zira vücudunuzdaki dövmelerden kurtulmak, çarpık bacaklar, kepçe kulaklar, kısacası şekil bozuklukları da Femme Plast'ın sayesinde çözüme ulaşıyor. Kullandığı ileri teknoloji, yetişmiş ve deneyimli kadrosuyla Femme Plast, estetik cerrahi uzmanı Doçent Doktor İbrahim Aşkar önderliğinde geleceğinizi şekillendiriyor.
Şimdi de ekranlarınıza Almanya'nın başarılı müzik gruplarından Grup Uygur Kardeşler'in ve yine Almanya'nın başarılı müzik gruplarından Efes grubundan sevgili Şafak Bey'in röportajlarını getiriyoruz. Hemen, hemen, hemen geliyorum. Bak geldim bile, görüyorsun sen.
Onlar görünmeyen kahramanlar. Sanatçıların arka planında önemli işlere imza atıyorlar. Grup Efes'in ünlü darbukatörü Şafak da bu hafta Çağlar ve Ardıç'la birlikte sahne aldı.
Öncelikle bu programı yaptığınız için sizleri seviyorum. Çok güzel bir program. Çok güzel.
Yani bu programı yapmasak biz sevmeyecek mi?
<laughs> Sevmem mi? Severim tabii ki.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Buyur canım.
Söyleyeceğim şeyi unutturdun bana, o gözlerin çok tatlı be. Vallahi kaşlar maç. 10 numara adamsın vallahi.
Sağ ol canım, sağ ol.
Şimdi sizin bir müzik grubunuz var Avrupa'da.
Evet, Grup Efes.
Grup Efes. Evet. Bomba gibisiniz. Avrupa'nın en iyi gruplarından bir tanesi.
Sağ ol, mersi.
Grup Efes'i peki düğünlerde, organizasyonlarda görmek isteyenler nereden ulaşacak size?
Efendim 0171 400 62 39'da bana ulaşabilirler.
Bu nasıl bir numara verme bu Allah aşkına? Sanki James Bond veriyor. 001 779 ara beni patlatayım orayı gibi. Bu ne ya? 0171 462 39.
Evet efendim.
Nasıl beynim?
Çok güzel.
Ey yavrum. 0171 462 39'dan Şafo'yu arayın. Şafak Bey ya, Şafak Bey ya.
<laughs> Sağ ol canım.
Şafak'ı arayın. 3 5 deyin o anlar. Bizim programdan aradığınızı organizasyonlarınıza gelsinler.
Anlaşırız.
10 numara Avrupa'nın en iyi grubu gelsin. %30'unu alırım hemen öncelikle.
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Veririz ya.
Başka bir şey söylemek istiyor musun Avrupalı programına?
Yok, seni seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Ben de seni seviyorum. Babamdan gelip iste artık. Bayağı gecik.
İnşallah, inşallah.
Bayağı geç oldu. Babam ne zaman gelecek diyor.
İnşallah yarın geliriz. <laughs>
Uygur kardeşler yıllardır sanatçılara eşlik ederek ortamın hareketlendirilmesinde önemli bir rol üstleniyor.
Grup Uygur Kardeşler olarak buradan bir sevenlerinize, hayranlarınıza mesajım var mı?
Evet, Uygur Kardeşler olarak bütün sevenlerimize mesajımız: bizi izleyin, bizle beraber olun. Çağlar, evet, farkı fark edin.
Farkı fark edin.
Çağlar ne diyorsa onu yapın. Uygur Kardeşler her zaman sizlerle beraber. Bunu unutmayın diyoruz.
Benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan bak bir adım bile atmam.
Herkese selamımı iletiyorum. Uygur kardeşler ne zaman olursa her zaman Türk milletine her zaman hizmet etmektedir.
Hizmete hazır. Teşekkür ediyoruz.
Evet, yanımızda şu anda Tevfik. Gerçekten o da 10 numara bir insan. Hemen bizim alt komşumuz. 10 numara bir insan. Kapıları bir koyuyor güm diye. Havalara sıçratıyor bizi gece uyurken diye. Şaka yapıyorum. Sevgili Tevfik, sen de bağlama üstadısın. Ve gerçekten Avrupa'da sen de kralsın yani. Herkes seni örnek gösteriyor. Sen öncelikle bize bir mesaj ver bakalım. Şöyle bir şeyler söyle abicim ya. Şöyle bir kalıbın cüssen aslan gibisin vallahi. Boy poz.
Şimdi şöyle söyleyeyim Çağlar'cığım. Hepimiz müzikle uğraşıyoruz yıllardır. Beraber çalışıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim sevgili kardeşlerime, niyeti olan, içinde olan, hırsı olan yola şöyle çıksın. Müzik nedir dediği zaman müzik kelimelerle ifade edemediğimiz duygu ve düşüncelerimizi seslere ve notalara dökerek anlatmaya çalıştığımız bir sanattır. Önce yola buradan başlasın.
Vallahi bravo değil mi? Alkış. Helal olsun. Vallahi bravo.